Çin'in başkenti Pekin'de düzenlenen Yizhuang yarı maraton yarışı dünyada bir ilke sahne oldu. Çinli firmalar tarafından üretilen farklı boyut ve özelliklerdeki yirmi bir insansı robot, yirmi bir kilometrelik parkurda ilk kez insanlarla birlikte yarıştı. Kendilerine ayrılan özel kulvarda koşan robotlara eğitmenler de eşlik etti. Yarışın galibi iki saat kırk dakikalık süreyle Pekin İnsansı Robot İnovasyon Merkezi'nin geliştirdiği Tiangong Ultra oldu. İnovasyon Merkezi'nin teknoloji sorumlusu, övünmek istemiyorum ama batıdaki hiçbir robotik firmasının bu spor başarılarına erişemediğini düşünüyorum diyerek robotunun yarış sırasında sadece üç kez pil değiştirdiğini belirtti. Tiangong Ultra gibi bazı robotlar yarışı tamamlarken bazıları ise maratonun başından itibaren zorlandı. Bir robot başlangıç çizgisinde düştü, diğeri ise birkaç metre koştuktan sonra korkuluğa çarptı. Etkinlik, teknoloji ve spor meraklılarından yoğun ilgi gördü.